Gerek var ki güzel abi. He <laughs> abi. Çek bir fotoğrafımızı çek. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? Ben az, az önce, önce bülbül gibi ötüyordun ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az de önce işte bülbül gibi ötüyordun. Ben de dedim abime iki kahve vereyim dedim. Yani para falan da alayım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad Pitt'i gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın müzeli onunla Bak bunu da çok. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, iltifatlara çay mı içmeyeceksin? Bak doldururken. Ben oğlum çay, bırak çayı pislik çay, içinde. Şeyler. Çek şöyle çay. Pislik içinde lan şey. Çay mı? Al, bak, Baksana bak, şunu. Nerede yaptın lan? Güzel abim benim. Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz, için için. <laughs> Bu da aynen öyle yani. Ayıp ettiysen var ya. Sen bunu hiç 10 yaş gençle Suyu içeceksin. denizden mi aldın? Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten, yarısı denizden, yarısı <laughs> balgam, yarısı Neyse abi benim sana koydum. Bak yengemizin... Abi, midem bulanır, iyice midem bulanır. Yengemizin bak. elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengeme şeker atmıyorum. Ben ne yengesi amcamın kızı. Şu kaşık kızı. senin dudaklarına çarpsın. Ben Allah belanı. Amcanın <laughs> kızını da çek sonra amcana gösterirsin. ne eriştem beni ya. Kaç şeker atayım? Şeker atmamıza gerek yok. Senin her yudumun beş şeker. Senin evet, dudaklarına bak. çarpsın yeter zaten. Ne gerek var? Tam için? çakal ya. Üç tane atayım mı abi? <laughs> He? Üç tane. Sen nerede oturuyorsun? E sen orada <laughs> oturuyorum abi sen. Belli zaten. Sen abi. <laughs> Bahçeli evlerde. Bahçeli evlerde. 10 numara beş olur. 3 tane atıyorum abi. Hı? 1, 2, 3. Yengen sen. Ee, eniştemin amcanın oğlunun kızı. Kaç şey gel. 1, 2, 3. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Böyle ben Önce ederim. bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine sıramışım. Odunum oğlum lan bana. odun odun. Estağfurullah sen de kerestesin. Böyle <laughs> böyle yengem. İpneye bak ya. Al yanında bulursun. Enişteme ısmarlıyor. Sana ne oluyor yengem? Parayı mezara mı götüreceksin? Kefenin cebi yok. Al şunu ya. Allah'ım yarabbim al. Alla. Al al. İlla diyor sen benim ayaklarıma kadar getir. Şöyle böyle <laughs> afiyet başı Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet. Dilir abi iki buçuk beş serbest. Bakalım yakışıklı olduğun kadar da centilmenmişsin. Hayırlı işler kolay gelsin. Biz de pazarlıksız mal alınmaz. Aynen abicim zaten üç 6 7 ben sana iki buçuk beş yaptım. Pazarlık pazarlık. Gözlere bakar nerelisin nere? Ben mi nerelilere benziyorum? Kars Vegas Ligor Texas. Kastigor mu? He. Ama. Sen abi. Oo. Abi evimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var o yapmaya? Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin anneni geldi benim anneme Hepimiz zincirleme akrabaysan Sen yuhu diyorsun ya. Sen de benim akrabamsın yani. <gülüyor> İster <laughs> miyim? Benziyoruz ama. Var bir ha. He. Sen biraz daha yakışıklısın. Ben <laughs> yere gideceğim. Ya ben işte gözümü attın kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz ettin bizi <laughs> kapat ya.